Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle bu güzelliği paylaşacağım. Bakın şu şekilde. Yapımı son derece basit ve görüntüsü çok güzel. Tüm yazlık projelerinizde uygulayabileceğiniz gerçekten çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın dahi rahatlıkla yapabileceği kolaylıkta çok şık bir model anlatmaya çalışacağım sizlere. Evet, görüntü bu şekilde. Neler yapabilirsiniz? Çok güzel yazlık bluzlar olur. Tunik, hırka, yelek, aklınıza ne gelirse arkadaşlarım. Çanta dahi yapabilirsiniz bu modelle. Çok güzel gerçekten de. Hadi başlayalım. Evet, ip olarak bakın şu şekilde internette rastgele denk geldi. Girdim aldım arkadaşlarım. Makrame %100 pamuk bir ip. Biraz uygun piyasadaki iplere göre. Şöyle bilgilerini göstereyim. Tığ olarak ise 3,5 milimlik bir tığ kullandım. Bakın diğer renkleri de var elimde. Her renkten bir iki tane aldım. Hepsi %100 pamuk. Zincirlerimiz 3'ün katları artı 4 şeklinde olacak. Ne yapacaksanız o oranda üçer üçer zincirlerinizi çekin. 15 tane zincir çektim. 3 kere 5 15. Bir de kenarlar için artı 4 çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Toplam 19 tane zincirim oldu. Gevşek gevşek çekelim zincirlerimizi arkadaşlar. Şimdi birinci sıramız komple ikili trabzan olacak. Dolayısıyla tırnağımızı koyalım. 1, 2, 3.
Evet, alt tarafı komple ikili trabzanlarla geçtik arkadaşlar. Şimdi üste çıkarken 1, 2, 3 tane zincir dönüyorum. Buraya böyle iki tane bakın trabzan başta yaptığımla birlikte. Daha sonra bu sıramız kafes sırası olacak. Bir zincir üstüne al, bir atla, bir atla. Evet, sona geldik. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Başta yaptığımız gibi. Burada da ikili trabzan iki tane, burada da iki tane. Şimdi bu şekilde. Tekrar bir üste çıktığımızda ikili trabzanlar yapacağız. Üçüncü sıramızda. 3 zincirle çıktım. Altta kaç tane ikili trabzan varsa burada da o kadar olacak. Eksilirse aralara ekleyin arkadaşlar. Bakın şimdi burada ne yapıyorum? Bir araya, bir trabzanın tepesine, bir araya, bir trabzanın tepesine, bir araya, bir trabzanın tepesine. Böyle sona kadar gidelim. 18 ve 19. Altta da 19 tane trabzan vardı. Burada da saydım arkadaşlarım. Şimdi yine 19 tane trabzan oldu yukarıda. Ona dikkat edeceğiz. Kaçta başladıysak o sayıyı korumaya devam edeceğiz. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Yine 1, 2, 3 tane zincir dönelim. Buraya Bu iki taneyi hep yapıyoruz kıyıda. Şimdi tığımın üzerine aldım. Bakın buraya geliyorum. Hemen yana bir ikili trabzan aldım. Birincisini beklettim. Tekrar yanına geçtim. Aldım, beklettim. Tekrar bakın bu şekilde bir görüntü olacak. Hepsini beraber topladım. Araya 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi üzerine aldım. Tekrar hemen yanına, bakın hiç atlamıyorum. Hemen buradan buraya geçiyorum. 2 taneyi aldım. Tekrar yine 2'yi aldım, beklettim. Böyle hepsini beraber çektim. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Yine üstüne aldım. Hemen yanına geliyorum bakın. İkisini aldım, beklettim. Tekrar ikisini al, beklet. İkisini al, beklet. Üçünü beraber çek. 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. Yine üstüne aldım. Hemen yanına geçip aynı işlemi devam ettiriyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine aldım. Buraya geliyorum. Tekrar 1, 2, 3. Şöyle. Sonda iki tane trabzanımız vardı. Bakın o iki trabzanımızı koyuyoruz. 1 ve 2. Bu şekilde bir görüntü olacak arkadaşlarım. Bakın. Böyle.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. sıramıza çıkıyoruz. 3 zincir. 1, 2, 3. Dönüyorum. Tekrar buraya bakın. Bir ikili trabzan yapıyorum. Yine iki tane trabzanımı kenarda korudum. 3 zincir. 1, 2, 3 zincir çektim. Burada bu 5 tane zincirin üçüncüsüne bakın. 1, 2, 3 tam ortasına giriyorum. Şöyle bir görüntü oluyor bakın. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya geldim. Bakın burada tam ortaya üçüncüsüne girdim. Bunu böyle sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Tam ortaya geliyorum. Buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Geldim tam ortaya, bunu sabitledim. En başta bakın şurada 3 zincir çekmiştik. Sonda da yine 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Geldim buraya, ikili trabzanlarımızı yapacağız. 1, 2. Evet, bu sıramızı da bakın bu şekilde bitirdik. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar dönüyorum. Buraya yine kenar ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bakın. Şimdi üstüne aldım. Buraya 3 tane ikili trabzan koyacağız arkadaşlarım. 1, 2 ve 3. Baştakiyle birlikte 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak burası. Şimdi tekrar üstüne aldım. Bakın bu sefer buradaki zincirlerin tam ortasına giriyoruz. 1, 2, 3. Buralara üçer tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Evet, yine hemen üstüne ip aldım. Bakın buraya geliyoruz. 1, 2, 3. yani tam ortaya giriyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Tekrar üstüne aldım. Burada geliyorum. Buraya 3 tane yapacağız. 1, 2, 3. Yine en sondaki 2 tane trabzanımızı yapalım. 1, 2. Bakın bu sırada böyle. Şimdi şunları saydığınız zaman şuradaki trabzanlarla aynı sayıda olacak arkadaşlar. 19 ile başladıysak burada 19 tane trabzan olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Gördünüz mü? Bu şekilde sayarak devam ederseniz küçültme, daraltma olmayacaktır. Bunu yaptıktan sonra modelimizi aslında bir tur bitirmiş olduk. Şimdi tekrar ikili trabzanlar yapılacak üzerine. Yani row 1'e tekrar döndük arkadaşlar. 1, 2, 3. Dönüyoruz ve hepsinin tepesine ikili trabzanlar yapıyoruz. Evet, bakın gördünüz mü? Tekrar ikili trabzanlarımızı koyduk. Yani şurayı koyduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? Daha fazla uzatmaya gerek yok. Şu büyük de göstereyim. Bakın şu anda şurayı yaptık.
Yani birinci sıramıza tekrar döndük. Arkasından yine kafesleri yapacaksınız. Row 2. Daha sonra üçüncü aşama yine tekrar ikili trabzanlar. Daha sonra da aynen bakın buradaki yaptığımız işlemleri tekrarlayacağız. Ve modelimiz bu şekilde kendisini tekrarlayarak ilerleyecek. Dolayısıyla daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Çünkü baştan sona kadar anlattım. Row 1'e döndük tekrar. Birinci sırayı da burada yaptık. Bakın üzerine şimdi kafes, sonra ikili trabzan şeklinde aynı şeyleri tekrar etmeye başlayacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir parçada yaptığınızda böyle bir güzellik çıkıyor karşınıza. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım videom anlaşılır olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.